Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcaoğlu Samsun Medya Grubu'nu ziyaret etti. Yayın Kurulu Başkanı Necdet Uzun'la görüşen Başkan Sarıcaoğlu, Kanal S'nin şehre hayırlı olması temennisinde bulundu. Bir süre Uzun'la görüşen Başkan Sarıcaoğlu, Samsun Medya Grubuna bağlı şehrin uydudan yayın yapan tek televizyonu Kanal S'nin stüdyolarını gezdi ve çalışanlara başarı diledi.
Hepinize iyi günler diliyorum. Bizi izleyen tüm saygıdeğer vatandaşlarımıza da hayırlı günler diliyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Yani önceki stüdyonuz da çok güzeldi. Ama burası hakikaten harika olmuş. Tebrik ediyorum. Başarılı yayınlarınızın devamını diliyorum. Ekip zaten sağlam bir ekip. Ben biliyorum sizlere. Başarılarınızın devamını diliyorum. Tebrik ediyorum hepinizi.
İstanbul stüdyolarından farksız.
Gerçekten öyle.